Abluka başladı, onu diyebiliriz. Çünkü Savunma Bakanı o kadar sert bir ses tonuyla yüklendi ki elektrik olmayacak, su olmayacak, gıda yardımı olmayacak. Ya masumlar var orada, insanlar var orada, çocuklar var orada. Savaşın da bir kuralının olması gerekiyor masumları koruması için. Bunu düzenleyen anlaşmalar da var, yasalar da var dünyanın tanıdığı. Tam abluka başladı. Peki kara operasyonu olacak mı? Kara operasyonu eli kulağında ve kara operasyonu için aslında büyük bir gemi bekleniyor.
Hamas saat verdi, on yedide her yeri boşaltın, bombalayacağız dedi. İsrail, Hamas'ın saldırılarına misilleme olarak Gazze'de çok sayıda hedefi vurdu. O noktalardan biri Gazze'deki Cibaliye mülteci kampıydı. Kampa düzenlenen hava saldırısında ölenler ve yaralananlar oldu. Bölge enkaz yığınına döndü. Çok sayıda bina ve araç kullanılamaz hale geldi. Halka sığınaklara gidin çağrısı yapıldı. Bomba üstüne bomba atıldı. Gazze'ye su, elektrik ve yakıt akışı kesildi. Dünya Sağlık Örgütü Gazze şeridine insani koridor açılması çağrısında bulundu. İsrail Silahlı Kuvvetleri gün boyu süren saldırılarda Filistin Ekonomi Bakanı ve Hamas'ın üst düzey isimlerinin öldürüldüğünü duyurdu. Hamas'ın silahlı kanadı El Kassam Tugayları ise geri adım atmadı. Sözcü Ebu Ubeyde, İsrail'i abluk altındaki Gazze şeridinde uyarı yapmadan vurduğu her ev için ellerindeki İsrailli bir kişiyi infaz etmekle tehdit etti. Hemen ardından yaptığı açıklamada ise İsrail'in Aşkelon kentinde yaşayanları uyardı. Saat on yediye kadar bölgeyi terk edin dedi. Hamas'ın verdiği süre doldu, füzeler peş peşe ateşlendi. Aşkelon ve Gazze'de sirenler çaldı, tekneler alev alev yandı. İsrail sivillerin çıkış noktası olan Refah sınır kapısını da tekrar bombaladı. Çok sayıda kişi kaçmaya çalışsa da ağır yaralananlar oldu.
שהוצאו להורג עם שאר בני משפחותיהם.
İsrail Başbakanı Netanyahu sosyal medya hesabından bombalama görüntüsü paylaştı. Tüm gücümüzle devam edelim dedi. O görüntüler ve mesaj büyük tepki topladı. İsrail ve Filistin'de hayatını kaybeden sivillerin sayısı iki bini geçmiş durumda.
Bu arada kara operasyonu yaklaşıyor dedik ya, İsrail bunu tek başına yapmayacak. Yani bunu büyük bir ihtimalle Amerika Birleşik Devletleri'nden sağlayacağı veya beklediği destekle. Bir bağlanalım, bir e, gelin e, hemen. E, Burası, burası Aşkelon ki Aşkelon e, Tel Aviv'e elli kilometre mesafede, Gazze şeridine sadece on üç kilometre mesafede ve e, en büyük şehirlerinden biri Aşkelon, İsrail şehri, Gazze şeridine on üç kilometre mesafede ve şu anda bu roketlerin Gazze şeridinden Hamaslılar tarafından bu şehre atıldığını söylüyoruz sizlere. Ee, Hamas on yediye kadar şehri boşaltın dedi. Aşkelon sakinlerine seslendi. on yediye kadar boşaltın çünkü ben Aşkelon'u vuracağım dedi. Ee, ve Aşkelon'u o saatten beri vuruyor. İsrail buna karşılık ne yapıyor diyecek olursanız, İsrail'de havadan ve kara, denizden, e, hem havadan hem karadan hem denizden Gazze'yi, Gazze şeridini bombalıyor. İnsan aklına ister istemez şu soru geliyor. Yani Hamas bu kadar çok cephaneliği, bu kadar çok roketi kaç yıl içerisinde nasıl biriktirdi? Ve e, Mossad gibi, Shin Bet gibi iç istihbarat servisi bundan nasıl haber olamadı? Biz yine habere gelelim. E, ara ara